Ihlamur, ıhlamurgiller ailesine ait, ılıman iklimde yetişen ağaç formunda bir bitki türüdür. Güzel kokusu nedeniyle pek çok yerde yetiştirilen ıhlamur ağacının çiçekleri ve yaprakları çay olarak tüketilebilir. Toplanan yaprak ve çiçeklerin kurutulmasıyla elde edilen ıhlamur, içeriğinde bulunan uçucu yağlar nedeniyle hoş kokuya sahiptir. Ayrıca bitkinin içeriğinde bulunan etkin maddeler pek çok farklı sağlık sorununun tedavisine destek amaçlı olarak kullanılabilir. Ihlamur bitkisinde A, B altı, C ve P vitaminlerinin yanı sıra demir, manganez ve kalsiyum gibi mineraller bulunur. Ihlamur çayı genellikle ağacın çiçek ve yapraklarından yapılsa da bazı bölgelerde ağacın kabuğu da çay olarak hazırlanmak amacıyla kullanılır. Ancak ıhlamur ağacının şifalı bitki olarak tüketilmesi anlamında en değerli bölgesi çiçekleridir. Sarıya yakın beyaz renkli çiçekleri son derece hoş kokulu olmakla beraber oldukça hassastır. Ağaca ait çiçeklerin yaprakların ve gövde kabuğunun toplandıktan sonra tüketilmeden önce kurutulması gerekir. Kurutma işleminden sonra ıhlamur çay olarak tüketilebilir. Ihlamura ait kurutulan parçaların demlenmesiyle elde edilen çayın pek çok faydası bulunur. Antioksidan özelliğe sahip olan ıhlamur, idrar söktürücü ve terlemeye yardımcı olarak da kullanılabilir. Bu özelliklere bağlı olarak ıhlamurun toksin ve iltihap azaltıcı etkiye sahip olduğu söylenebilir. Solunum yollarına ait enfeksiyonlarda oluşan boğaz akıntısının yumuşatılmasından etkilidir. Yemeklerden sonra tüketildiğinde hazımsızlık, şişkinlik ve kabızlık gibi şikayetlerin oluşmasını önleyebilir. Ihlamur çayı bağırsak hareketlerinin düzenlenmesine yardımcı olabilir. Limon ile birlikte tüketildiğinde bağışıklık sisteminin desteklenmesine yardımcı olur. Uykusuzluk problemi olan kişilerin akşam saatlerinde ıhlamur çayı tüketmeleri durumunda uykuya daha kolay daldığı bilinir. Ancak yaygın olarak düşünülenin aksine ıhlamur çayı medikal bir ilaç değildir. Dolayısıyla hastalıkların tedavisi amacıyla tek başına kullanılamaz. Ihlamur çayı bazı rahatsızlıkların tedavisini ancak destekleyebilir. Ihlamur çayına farklı bir lezzet katmak isteyenler demleme işlemini elma, ayva, limon ve kabuk tarçın gibi ürünlerle birlikte yapabilir. Ayrıca karanfil de ıhlamur çayının hazırlanışı sırasında kullanılabilir. Tüm bitki çaylarında olduğu gibi ıhlamurun da ilaçlarla birlikte tüketilmesi bitkisel ürün ilaçla etkileşime girmesine yol açabilir. Bu nedenle medikal tedavi sırasında kişinin bitki çayı tüketimi konusunda mutlaka hekimine danışması önerilir. Ihlamurun faydasını sizlere kısaca açıklamaya çalıştım. Bu mucizevi bitkiyi soframızdan eksik etmemek dileğiyle sağlıkla kalın.